Merhaba arkadaşlar, Minecraft Öğretici serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Burkay var.
Aa. Vurma.
Serseri.
Vurma lan.
Serseri. Yeşil gözlü serseri.
<laughs> Tabi lan.
Neyse, bu ne yapıyoruz? Madene inelim mi bugün?
İnelim.
Ben açım ama.
Bende yemek var.
Ver at bebeğim.
Al bir. Dur lan.
Adam saya saya atıyor ya.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam yeter.
Ya daha fazla vermeyeceğim zaten.
Tamam hadi gel şimdi madene inelim. Madenimiz nerede olsun? Tabii ki de şurada.
Benim baltam var oğlum adam.
Tabii ki de burada, manyak mısın?
Üf. Kayalık ülkesi lan.
Kaya ülkesi bir de.
O ne lan? Toprak var bak, görüyor musun?
Ben ben düşer ben düşersem beni burada yapıyla.
Bak bak. O ne? Aa. Düştüm ben.
Öldün mü lan?
Yok lan, ne öleceğim?
Beni bekle.
Ben ölümsüzüm.
Yukarı nasıl çıkacağız ben onu ananı. Ben onu merak ediyorum.
Bir dakika, telefon titredi.
Aha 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 kömür.
Aha. Kömür. Bende kömür var ki. on dokuz tane.
Bende de var. Hem de yirmi tane. Ha fırra, bende yirmi tane.
Ne yapayım? Ben, bende on dokuz tane. Fırra mele.
Tamam yeter bu kadar ya. Hadi gel.
Bizim grubun adını Fırra Mele koyalım.
O ne lan öyle?
Mal çok güzel.
Şimdi bir dakika dur. sekiz tane şey lazım, bekle.
Ben kaç kömürüm var?
yirmi beş.
Tüh be, benim yirmi dört. Dur bir tane daha alayım ben.
<laughs> Şerefsiz.
Eşit olsun. Hava atacaktım biraz az önce sana.
Onu fark ettim ya.
Aa, yirmi yedi tane oldu. Diğerlerini alamadım, su bastı evi.
<laughs> Sonrasında.
<laughs> Bu ne ya?
Neyine? Toprak tanıştırayım. Toprak Burkay. Burkay toprak.
Hayır hayır hayır. dört tane koymuşlar, niye abi?
Canları istemiş.
Bak bak şurada var ya bir maden vardı. Allah. Kaldı mı?
Allah diyen serseri.
Anam.
Nerede lan maden?
Aş.
Oğlum ben de göreydim.
Hayır hayır, duvarı kazalım.
Ananı siktim çocuğu. Nerede lan? Neredesin oğlum?
Arkana bak.
Arkama bak. Aa, merhaba.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Bir dakika şu şeyler bir olsun. Demir koyacağım oraya.
Oley. Yanıyor.
I let the movie movie. Let the... Şimdi benim anlamadığım olay, ben bu fırının üstüne çıkınca neden yanmıyorum?
<laughs> Mal çünkü fırın alt taraftan yanıyor.
Altına geçince de yanmıyorum. Bak hemen deneyeyim. Bak bak beni izle.
<laughs> Dur bir dakika.
Bak. Şimdi seni göt edeceğim. Hah. Fıra. Fıra. Bak yanmıyorum.
Oo.
Neden?
Oh. Lan vurma.
Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Ha tamam.
Zeka böyle bir şey işte.
<laughs> Adamın zeka O P.
Abi uyuyalım gelelim bir daha gel. Gel hemen abi.
Berk, ka- Berk kaç kömürüm var biliyor musun?
Kaç?
Sence?
otuz bir.
Aynen.
Ya işte ben nereden biliyorum. Neyse eve doğru çık abi. Ha zaten çıkıyormuş lan. Önümdesin hem de.
Aa canım çok az. Koyun. Koyun.
Koyunlar.
Oğlum et çıkmıyor lan bu kadar.
Aga bir dahaki bölümde şey bir sekiz yamasında çıkıyor.
Allah! Örümcekmiş. Oh!
Bir dahaki bölümde şey yapalım.
Of.
Ev yapmaya başlayalım. Güzel bir ev yapalım.
<laughs> Bence bizim evimiz çok güzel.
Şimdi madene ineceğiz ya. Madene ineceğiz ya, güzel bir ev yapalım böyle. Hadi uyuyalım gel.
Hadi dur. Hah canım doldu. Berk giyirdin lan.
Kim?
Sen.
Yemek yedim lan.
Ma giyirdin ama.
Hayır. Kesinlikle olamaz. Fıra. Niye öyle bir şey yazdın ki şimdi? Hadi inelim madene.
Hayır.
Bu bu şeyin ma Şşş.
<laughs> Konuşamadım.
Konuşamadı. Oğlum bütün bir gece uyuduk, fırın hala yanıyor. Zehirleneceğiz anasını satayım.
Ha tabii. Öküz gibi orman var burada, zehirleneceğiz.
<laughs>
Oğlum bu örümcek sesi nereden geliyor ya? Tiskindim ha.
Tiskinmek. Hadi şuradan madene inelim bak, ben maden yerini buldum. Aha buradan.
Üf, ne atladın lan öyle?
Kim?
Sen.
Ne yaptım ki?
Oo lav var Berk.
Nerede bebek?
Bak gel. Ma- manzara süper ha.
Bakıyorum bebek. Nerede?
Gel bana.
Oo. Aga lavların yanında falan el çok oluyor. Oraya gidip kazak mı?
Gidelim. Hadi gidelim. Ama ölürsem eşyalarımı çalma.
Ama dur şimdi. O dur şey yazalım o zaman.
Ha bana da yazsana lan onu.
Dur dur genel yazıyor zaten. Game rule keep inventory
Tövbe sesi duydun mu? Altıma ettim ha.
true.
Ya, fırra mele olmadı.
Şimdi dur. Sana da şey yapacağız.
Sana oldu mu şu anda?
Tikay büyük harfle miydi?
T küçük. Oo ne tırmandım be. Ebesinin fizanına tırmandım ha. Tövbe ya. Al anan arıyor.
Alo.
Ses çıkarma, git öbür tarafta konuş.
Benim oldu yalnız, senin olmadı. Sana nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ha?
Ben yazayım kanka.
Yaz aynen.
Ne?
Game rule.
Ama adını bil- nasıl olacağını bilmiyorum ha.
Game rule. Dur bak yazıyorum. Şunun slashsızı. Merhaba arkadaşlar, geri geldik. Ee, videoda ufak bir aksaklıktan dolayı böyle bir şeyler oldu. Ee, ne yaptığımızı açıklayayım.
Ama oyunun ebesini belledik.
Abi o madene nasıl gideceğiz şimdi?
Gel ben babanı takip et.
Böyle gidilmez oğlum. Boşuna videoda zaman yeriz. Yani otuz tane demir topladık işte.
Dur.
Yani başka da başka da bir şey yok yani.
Heh iyi aferin.
Bir kömür toplamadık.
Yani olay bu.
Aa ben tekne yaptım kendime.
Aa o zaman dur lan ben de geleyim.
Pırr fella. Gidiyorum ben. Uuu çok hızlıyım. Jet ski.
Geliyorum. Geliyor. Jet ski. At ski.
Oh.
Sen biliyor musun o haberi?
Biliyorum biliyorum. Bu sefer jet ski değil.
At ski.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Çok güzel ya. Abi biz yanlış yere gidiyoruz ha. Biz buraya gitmemiştik.
Buradan buradan.
Hayır.
Buradan bak.
Aa buradanmış lan.
Ha fırra aldın mı? Gel abi. Uf var ya bayağı hızlıyım yalnız ha.
Vallahi lan.
Pu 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 pu.
Şakalaka şakalaka.
Uh indim.
<laughs>
Aa kırıldı ya salım ya. Aa. O çubuğum oldu bak.
Oğlum saldan çubuk veriyor lan. Beyler işte buraya geldik, şu şeylerden de anladığınız üzere.
Neredesin oğlum? Nereye gittin lan?
Madene girdim.
Madene mi girdin?
Şu meşalelerden anladığınız gibi buralarda kömürler çıktı işte. Şurada creeper patladı. Başka burada burada kömür çıkmamıştı.
Oğlum ne? Nereye gittin lan karı?
Bu arada benim skin yakıyor.
Aa.
Şu altlarda falan. Ya zaten her yerde meşale var, anlamışsınız. Burada crafting table bıraktık falan.
Abi ben burada bir yer, gizli bir yer çıkma yeri bırakmıştım ha, tamam.
Şunu kırayım da ben. Para.
Neredesin abi? Ah canım çok gitti yine ya. Ah Allah. Ya yeter artık, yeter abi, vallahi yeter bak.
<laughs> Işından. Yok lan dur, ben de kill çekeyim zaten. Madeni gösterdik, daha ne kaldı ki?
Evini kıracağım şimdi ha.
O bizim evimiz Burkay.
Abi neden sen?
O mouse bozuldu, dur. Vuramıyorum lan. Ha vuruyormuşum. Neyse hadi videoyu bitirek lan.
Daha beş dakika çektik oğlum, dur ya. Neredesin?
Aa doğru lan. Aa maden buldum, gel.
Geliyorum dur.
Ay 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 yaralı
Mal orayı bulmuştuk ya zaten.
dilim. Tamam kardeş ya bir dur ya.
Şerefsiz. Al, <laughs> al sana.
Buraya meşale koymayacağım ya zaten evin evin.
Ma buraya gelmiştik biz.
Hayır.
Geldik. Meşale koymuşsun hatta.
Aa doğru lan. Heh fırra mela. Neyse tamam artık birbirimizi öldürmeyelim yeter.
Ben intihar edeceğim.
Öldüm lan. Tikay'dan kaçmak için lavda yüzmeye çalıştım.
Oğlum adam öyle korkuturum işte ben. <laughs> Adam ol.
Oğlum videonun doksan dokuzu ölümle ilgili lan.
Sana bir suikast girişiminden bulunsam.
Ya belki abi dur ya, vallahi dur. Yeter ya.
Sen kime dur diyorsun lan? Sen kimsin oğlum?
Ya ben.
Tamam hadi yapmayacağım. Ağlama.
Sen kimsin ki oğlum bana bir şey yap.
Ağlama lan ağlama. Güzel bir maden bulmamız lazım.
Bak şimdi.
Neredesin kanka?
İntihar edeceğim.
Oğlum salak mısın sen ya? Seni intihar ettiremem.
Ay.
Seni intihar ettiremem, olmaz.
Abi ya niye şerefsizsin sen ya?
Seni intihar ettiremem.
Ama öldüm zaten.
Ama intihar etmedin. Ben öldürdüm. Katil benim. Beni tutuklayın polisler.
Var ya şu anda öğretici modda olmasaydık sana öyle bir T N T döşerdim ki kımıldayamazdın yerinden.
<laughs> Şu an ne yapıyoruz abi?
Öğretici.
Ya ben yukarı çıkacağım abi.
Amaçsız bir video yapıyoruz şu anda.
Senin yüzünden abi.
Senin de abi. Amına kodum.
Uuu maden mi burası? Neresi lan?
Hı.
Ne biçim bir yer lan burası?
Babayı yesen. İntihar ben edeceğim lan, sen edemezsin. Işınlanıyor bana. Bak neredeyim Burkay.
Ben de geleceğim şimdi. Fırra oluyordum az kalsın. Oo geldim kanka çok. Aa! Hayır. Hayır.
<laughs> Hadi ışınlan. Işınlan hadi intihar edek.
Dur bekle.
Toplu intiharı sürükleyelim. Minecraft'ta toplu intihar. Flash flash flash.
<laughs> İsyan çıktı. Fırra. Ölmedin ha.
Aa! Suya düştüm.
<laughs> Ben bineceğim ana. Ya.
Oba fıra mala. Tekneme vursan öldüremezdim seni. Neyse ben gidiyorum. Götür beni gittiğin yere.
Sinsi sinsi arkandan geliyorum.
Ne?
Sinsi sinsi arkandan geliyorum.
Evet ışınlandın, onu fark ettim. Bir daha ışınlanacak şimdi. Şey biliyor musun? T'ye basıp e, yukarı oka bastığında en son yazdığın şey çıkıyor.
Oh oh oh.
Salak, biliyor muydun onu?
Biliyordum da bir dakika. Suyun dibine çöktüm.
Biliyorsan niye yapmıyorsun geri zekalı?
Al.
Hah fıra.
Ne yaptın lan? Al fırra mele al. Al fırra al.
Abi sen.
Sana ölmeyeceğim bu sefer. <laughs> Yeter. <laughs> Ha fırra mela.
Gel gel öldürürsün. Gel lan. Canın kaç kalp? Canın kaç kalp?
dokuz.
Oh! Şimdi kaçma sırası bende.
Kaçacaksın. <laughs> Kaçacaksın. Ulan Allah belanı versin seni şerefsiz.
Şimdi seni fırraladım. Ölmem lazım. Oğlum bir buçuk kalple seni öldürdüm lan. Allah belanı. Ha ha. Fırraladım seni. Oğlum bu nasıl bir video lan?
Bak iyice sıçtın ha, sıvıyorsun şimdi.
<laughs> Dur dur öldürme tamam, daha öldürmek yok. Gel gel gel. Şimdi madene inelim, şey yapacağız. Dur.
Oğlum hep aynı madene gidiyoruz. Madeni bitirdik.
Tamam dur, başka maden bulacağız işte. Sana maden bulmanın formülünü açıklayacağım.
Videonun adı ne aga? Adını ne koyacağım videonun?
Öğretici seri.
Adını sen koy. <laughs> Adını öğretici koy.
Dağlara yazdım yari.
Oo, bir şey aldım senden.
Ha.
Demir kazma almışım.
Evet kanka. Kılıç da yapayım mı? Dur.
Ah, canım çok gitti lan.
Kılıç da yapayım mı?
Bir dakika, biz nereden gelmiştik Çağatay? Aa dur şuradan, tamam. Oradan demir çalacağım şimdi bak, şerefsizden demir çalacağım. Ama Berk duymadı tabii.
Babayı çaldın mı?
Berk aga biraz versene lan demir.
Niye lan, ne yapacaksın?
Hadi hadi.
Niye, ne yapacaksın?
Sana sürprizim var.
Tamam yap, vereceğim, dur bekle. Aa dur lan. Yukarıya niye gidiyorum ki ben? Daha birbirimizi öldürmeyelim abi, yeter.
Oo Berk şapkam nasıl aga? Bak.
Çok seksi bitches.
Ah. Lan yapışkan tuş çıktı. Şey burada zaten şey vardı, çalışma masası. Niye mal gibi şey yaptın ki sen?
Bilmiyorum kanka. Ne yaptın şimdi abi? Bir yapma ya Allah aşkına dur. Burkay.
Tamam.
Burkay yapma.
Tamam.
Heh, fırladım seni.
O demir buldum ha.
Aa benim demirimi çaldı. Demirim nerede? Ha buradaymış lan.
<laughs>
Ya Burkay yapma Burkay.
Çekil oradan.
Ya Burkay ya.
<laughs>
Hakkımı helal etmiyorum.
Oo demir buldum. Al demirleri bırakıyorum buraya.
Bırak. Pantolonu da bırak.
Pantolon yok ki.
Ha.
Al. Şerefsize bak bak. Onlar benim hakkımda lan. Şerefsiz. Haram olsun sana.
Gidiyorum lan ben.
İntihar et.
Ama suyun dibine gideceğim. Derine, en derine.
Derine daha derine.
<laughs> Of, of. Su gitti tamam.
Av av öpeceğim ben seni seveceğim.
Oo Berk var ya çok güzel bir yer buldum ha.
Av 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 av.
Dünyanın dibine kadar gidebilirim.
Suyun dibine niye gidiyorsun lan geri zekalı? He, tahta koymuş şerefsiz. Derine daha derine. Ölüyorum lan. Merhaba.
Ya abi ya mal mısın sen? Allah'ını seversen söyle mal mısın? <laughs> Gözünü seveyim söyle mal mısın sen? Şimdi evini paramparça edeyim mi ha? Şerefsiz.
Şu an şey bitti he, süre bitti.
Aa! Creeper! <laughs> Evimi patlattı.
Yemin et.
<laughs>
Allah senin belanı versin. Abi süre bitti bu arada.
Ah!
Süre bitti bu arada. Videoyu kapamamız lazım şu an. Ben şu an dünyanın dibine doğru gidiyorum kanka.
Hadi.
Abi ben videoyu yine başlatmamışım ya.
Berk abi bir şey mi geçiyorsun sen benden şu an?
Ya of ya of.
Tamam çekmeyek o zaman bugün. Sıkıldım çünkü.
Şaka lan, video devam ediyor.
<laughs>
Derine. Abi evin... <laughs> Hadi uyuyak.
Dur. Eve çıkamıyorum. Oo.
Kanka bence çıkabilirsin.
Aha yatacağım. Aha yattım fıra.
Tamam hadi yatıp bitirelim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Ee, Burkay, seni son bir kez öldüreceğim. Tek attım lan.
Bir dakika kanka.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.